Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çevrik. İbrahim Çevrik nokta com için hazırlamış olduğum P H P derslerine hoş geldiniz. Ee, bu dersimde arkadaşlar bir bot üzerinden püf noktadan bahsedeceğim sizlere. Ee, mesela bana şöyle bir soru sorulmuştu. Ee, bir, e, işte yazı var ama o yazıyı almam için, e, bir sağında solunda H T M L kodu yok demişti. Ee, hani nasıl bir kodmuş bu falan dediğimde bir döviz kuru olduğunu öğrendim. Mesela şöyle göstermek gerekirse örnek olarak döviz kuru, e, diyelim. Evet, şu today olan da. Evet, bu. E, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Merkez Bankası'nın, e, geçen, e, göstermiş olduğu kurlar burada yer alıyor. E, kaynağına bakmak gerekirse kaynağı görüntüle, evet. Şöyle büyütelim. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şekilde bir H T M L kodu yok. Yani ben buradan doların, e, alış değerini, satış değerini, e, efektle bunlar gerek yok ama bunları ben ne yapabiliyorum arkadaşlar? Alamıyorum. Ne yapabiliyorum diye olumlu başlayıp olumsuz bitirdim. Çok tuhaf oldu ama bunları alamıyordum arkadaşlar. Bunları nasıl alabiliriz diye bir soru gelmişti gelen ders isteklerinden. Şimdi onu yanıtlayacağız arkadaşlar. Önce ben şu linki alayım. Bu işlemi yapabilmek için arkadaşlar file metoduyla, e, siteye bağlanmamız gerekiyor. Yani ne file get content ne de curl. Bunun için mesela site diyelim. E, file ile bağlantımızı oluşturalım. Ve print r ile arkadaşlar ben bir ekrana şunu yazdırayım. Nasıl bir çıktımız olduğunu görün. Localhost dersler diyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ne yapmış oldu arkadaşlar? Şimdi her B R atılan diziyi, e, bir, e, değere atadı arkadaşlar. Bir array değerine atadı. Artık ne yapabilirim? Mesela ben on bir dediğimde, hatta diyelim şuydu sanırım. Bakın dolar değerini hepsiyle birlikte aldım. Ha, şimdi ne olacak arkadaşlar? Burada, e, tek sıkıntı, e, kaynak. Evet. Tek tek değerleri nasıl alabilirim? Bunda mesela aralarındaki boşluk, mesela şu kadarlık boşluk var. Bu boşluğu kopyaladım. Ne yapabilirim? Bu boşluğu kesebilirim arkadaşlar. Mesela, e, kes diyelim, buna da çok <laughs> yaratıcı bir değişken adı olsun. Explode ile mesela bunu yapabilirim. Boşluğu buraya yapıştırayım. E, neyi almam gerekiyor? Mesela sitedeki on birinci değeri. Neydi bu arkadaşlar? E, kes diyelim buraya da. Yani doları al dedim. on birinci değer dolarımızdı. Şimdi kes değerini ekrana yapıştırdığımda bakın, bakmayın, <laughs> durun şöyle şey yapayım.
Hop. Evet, görmüş olduğunuz gibi doların şu değerini, yani zaten burası boşluk olsa trimle her türlü e, düzeltebilirsiniz. O önemli değil. Önemli olan bilgiyi almak. Bakın burada bilgiyi ne yaptım arkadaşlar? Başarılı bir şekilde aldım. Yani ben şimdi iki dersem doların e, satış mıydı bu? Alış mı? Onu lan hatırlamıyorum ama e, dö, dö, dö. Şöyle ben keseyim. Mesela işte echo kes bir ne diyeyim de e, bir değildi, üç mü dört müydü? Çok değişik bir şey aldım. Evet, mesela gördüğünüz gibi doksan yedi elli değerini almışım. Hangi değermiş bu? doksan yedi elli gidip bunu almışım. iki numara küçülteyim ben bunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doksan yedi altmış dört aldım. Yani, e, bu alış değerini almış oldum arkadaşlar. Mesela ben buna üç deseydim ne olacaktı? doksan dokuz olacaktı. Yani buradaki değeri almış olacaktım. Aynı dolar gibi yaptığımı mesela euro için de yapabilirsiniz. Ee, herhangi bir işte Çin yun, e, Çin yuanı bilmem başka bir şey için de yapabilirsiniz. Aslında yani burada anlatmak istediğim arkadaşlar neydi? Şurada kaynağa geleyim yine. Hiç sevmediğim tarayıcı. Burada herhangi bir şekilde H T M L kodu olmadığı için ne yaptık arkadaşlar? Biz file ile gelen bütün değerleri array'de dizine atadık. Daha sonra dizine atadığımız değerleri de mesela burada önemli olan yerler boşluktu. Her boşluktan ne yaptık? Explode ile bölünce tekrar dizi içinde dizilere ayırmış olduk. Bu sayede arkadaşlar bot yapmış olduk aslında. Yani istediğimiz veriyi çeker olduk. Yani hiçbir şekilde bizi engelleyemezsiniz. Biz her türlü veriyi alırız demiş olduk arkadaşlar. Ee, bu dersimde bu kadar da küçük bir bilgi için hazırlamıştım bunu. Ee, bu dersimde bu kadar yani <laughs> bu kadar. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.